altı yaşındaki bir kız çocuğunun bir yetişkin erkekle tırnak içinde evlendirilmesi evlilik falan değil, istismar, pedofili ve sapkınlıktır. Bu istismar her ne kadar toplumun her kesiminde infial yaratmış olsa da bir şer birliği içinde olan iktidar hep bir ağızdan eleştirenlerin siciline bakın diyerek hem sorumluluğu üzerinden atmaya çalışıyor hem de böyle bir mevzudan bile mağduriyet yaratmaya çalışıyor. Halbuki burada tek bir mağdur var. Senelerce zalimane bir suistimale maruz kalmış bir kız çocuğu. Aile Bakanı çıkmış, bu siyaset üstü bir konudur diyor. Madem siyaset üstü bir konu, iki sene önce bu mevzu bakanlığa intikal ettiğinde neden taraf oldun, neden koruma altına aldın? Demek ki siyasi bir konu. Evet, tam da siyasi bir konu. altı yaşındaki bir çocuğun dini değerler bahane edilerek senelerce istismar edilmesi, Ensar Vakfı ile ilişkili yurtlarda kırk beş tane çocuğun istismar edilmesi, Aladağ'da yanarak hayatını kaybeden genç kızlar ve daha nicesi belirli bir siyasi iklimin içinde mümkün oldu. Bu siyasi iklim suça toprak sağladı. Sizler de kadın cinayetine olan tavırlarınızla bazı kadınlara sürtük, bazı kadınlara Soros'un kızları diyerek bu suçu sulayıp durdunuz. Nasıl mı? Geleneğimizde yeri ahlak mayalamak olan informal, dini informal yapılar sizin zamanınızda kültleşmiş kapalı devre yapılara dönüştü. Medya imparatorlukları kurdu, iş imparatorlukları kurdu. Kaçak binalar, kaçak yurtlar yaptı, kaçak Kur'an kursları açtı. Bu kapalı devre yapılarda hem insanlar mağdur edildi hem de İslam bir cahiliye anlayışı ile yozlaştırıldı. Çünkü siz bir oy kaynağı olarak gördüğünüz bu yapıları şeffaf olmayan bir şekilde kamu destekleriyle ve daha bugün bile hala imzalamaya devam ettiğiniz protokollerle besleyip durdunuz. Bakanlıklarınızla, vakıf müdürlüklerinizle, belediyelerinizle her türlü mali ve iradi denetimden muaf tuttunuz. Hele hele Diyanet. Zam konusunda bile anında açıklama yapan Diyanet tam da onun konusu olan bu konuda açıklama yapmak için günlerce bekledi. Üstelik yapmış olduğu açıklamada toplumun kanayan yarasını iyileştirmekten çok uzak kaldı. Evlilik ve aile ile ilgili sahih bilgileri yaymaya devam edeceğiz diyen Diyanet'e soruyoruz. Nasıl devam edeceksin? Şu ana kadar yaptığından neyi daha farklı yapacaksın? Kadın ve çocukları korumak için ne yapacaksın? iki bin yirmi üç bütçesinden sana ayrılan otuz dört milyarı bunun için kullanacak mısın? Ne kadarını kullanacaksın? İşin esası şu ki karşımızda kadın problemini, istismar problemini çözmeye niyetli olan bir siyasi irade yok. Öyle olsaydı tam bu davayı konuşmaya başladığımız zaman ailenin korunması ile ilgili iktidarın vermiş olduğu anayasa teklifinde evlilik kadın ve erkekten oluşur derken buna bir de yaş sınırı getirirlerdi. Tam da birileri çıkmış çocuk ne ki, kime göre, neye göre diye akla ziyan açıklamalar yaparken. Aileyi, kadını, çocuğu, dini bilgilerimizi ve duygularımızı korumak böyle olmaz. Ama zaten bu iktidarın Türkiye'nin problemleri çözmek gibi bir derdi yok. Onun derdi problemlerden beslenmek. Sizin taraf, bizim taraf diyerek kendine mağduriyet yaratarak oy toplamak.
Bir çocuğun istismarını bile bir mağduriyet aparatı haline getirmek.